Bugün meclis sıralarının bomboş olduğu, sanki hatibe göre katılımcının değiştiği bir oturumdayız. Gönül isterdi ki bu milletin geleceğini ilgilendiren bir hususta iktidar partisi milletvekilleri sadece oylama olacağı esnada değil, görüşme esnasında da salonda hazır bulunsalar. Acaba burada getirilen önerilere, uyarılara kulak verseler, maalesef ki sadece meclisin itibarı düşürülerek el kaldır el indirden öte geçmeyen bir oturumla daha karşı karşıyayız. Ticaret kanunu görüşüyoruz. Bu kanunda bir torba yasa ama torba yasa olmaktan öte buna ticaret kanunu demek yerine ceza yasası demek zannediyorum daha doğru olurdu. Çünkü yasa bütünüyle iş insanlarına, esnafa nereden ceza veririz, hangi cezayı kat kat atlatırız, bunun girişimi olmuş. Bu yasa ile ilgili yine şunu belirtmek isterim ki muhtemelen yasayı bürokratlar hazırlamış, esnaf dinlenilmemiş, belli kurumlardan gelen görüşler dikkate alınmış, yasada imza sahibi olan siyasetçiler yasayı okumamış bile. Keşke bu yasa gönderilmeden önce hem halk, esnaf dinlenilse hem de bir dil bilim uzmanına gönderilseydi, fazla yorumlara açık bir nokta bırakılmasaydı. Yasanın içerisinde şirketlerin yönetim kurulu sürelerine ilişkin, lisanslı depoculuğa ilişkin düzenlemeler var. Gayet güzel. Aslında bunlar bakanlığın herhangi bir tebliğ ile pekala çözülebilecek işlerdi. Kanun gerekiyorsa KHK'larla bunun çok daha ağırlarını, insan hayatına mal olacak sonuçlara imza atan kararnameler çıktığına göre böyle basit hususlar içinde pekala KHK'larla bu iş çözülebilirdi. Bugünlerde bir normalleşme sinyalinden söz ediliyor. Acaba sizin normalleşmeniz bu mu? KHK yerine bu maddeler meclise getirmek mi diye insan sormadan edemiyor. Yasanın içerisinde bütünüyle nasıl cezaları katlarız sorusuna cevap aranmış. Burada zımni olarak TÜİK kurumuna bir güvensizlik de söz konusudur. Ceza artışlarında TÜİK'in resmi oranlarına göre artış yapalım gibi bir şey söylenmemiş. Kanuna madde konmuş. Belli ki TÜİK'e iktidar bile hiçbir şekilde güvenmiyor. Ve burada aynı zamanda bir enflasyon itirafı da söz konusu. Öyle enflasyon %50, %60, %100 falan da değilmiş. Cezalara bakarsanız 1'e 10 arttığına göre 25 bin lira 250 bin liraya çıkıyorsa demek ki burada hayat pahalılığı da tam 10 katına çıkmış demek oluyor. Değerli Vekilleri aynı şekilde yasada bazı hususlarda dükkanların kapanacağına dair maddeler var. Tabii iktidar sansüre alıştığından işine gelmeyen haberlerde, yayınlarda, televizyonlara, yayın kuruluşlarına sansür kapama cezası verdiğinden dükkanları da televizyonlara benzer bir şey zannediyor herhalde. Siz bir iş yerini kapatırsanız o iş yeri geri iflah olmaz. Alın teri dökülüyor. Siz burada vatandaşın, esnafın halini anlamadığınız sürece burada oturarak masa başında önünüze gelen hususlara imza atıp el kaldırıp el indirerek de bir şey düzeltmiş olmazsınız.